Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenip yorumlamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi yine e, kitabımda yer verdiğim hızlı ve anlayarak okuma bölümünü de sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, anlayarak hızlı okuma eğitmeni olarak e, bazı önemli notlar aldım. E, bunları dikkate alarak sizler de hızlı ve anlayarak okuma yapabilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Hızlı okuma nedir diye başlayalım. Okuma, bilgiye ulaşmak için kullanılan bir araçtır. Gözle beyin arasındaki bir faaliyettir okuma. Okumak bir üst başlıktır. Bir beceri, bir yetenektir. Yenisi öğrenilir. Her yetenek öğrenilip geliştirilebilir. Örneğin bisiklete binmek, yüzmek, enstrüman çalmak gibi. Zaman kazanmak ve daha az enerji harcayarak gücünüzü katlamak için bu yeteneğinizi geliştirmelisiniz. Hızlı okumak sınavlarda daha az zaman harcayarak hazırlanmanızı ya da aynı sürede daha çok soru çözmenizi, konu tekrarlarını hızlı yapmanızı, sınavlarda tüm soruları yanıtlamanızı ve kontrol edebilmenizi sağlar. Hızlı okumak bize ne kazandırır? Onlara bakalım. Mevcut okuma hızınızı ortalama iki üç kat arttırır. Gözleriniz daha az yorulur. Dikkat ve konsantrasyonu arttırır. Daha etkili öğrenmeyi sağlar. Beyindeki sinir hücreleri arası iletişimi hızlandırır ve beyin gelişimini sağlar. Zekanın gelişimini sağlar. Beynin sağ ve sol lobunu aktive eder. Okumada geri dönüşler hızı yüzde otuz beş azaltır. Gör, seslendir, anla. Yani görmek, okumak ve algılamak. Anlayarak hızlı okuma nedir? Ondan bahsedelim. Öğrenim hayatımızda, uğraşı alanlarımızda ve zevk için okumada, okumanın amacı zihnin yetenek ve gücünü kuvvetli fikir ve düşüncelere karşı kullanmak suretiyle geliştirmektir. Sürekli ve düzenli bir okuma uygulaması ile değişik fikirleri yargılama, bunlar üzerinde kurulmuş mantık ve muhakemeyi tespit etmede yetenekler kazandırmış olacaktır. Dünyaya bakışımızı okumayla genişletiriz. Bilgilerimizi tabiattaki güzelliklerin inceliğini, düşünce çabukluğunu okumayla arttırırız. Kültürlü bir insan olmanın en etkili yolu okumaktır. Bireyleri gerçek anlamda okuyan toplumlar ileri uygar toplum olurlar. İnsanlar bilgilerin yüzde seksenini okuyarak elde ediyorlar. İnsan zihni bir intiba deposudur. Bu depo eğitim, öğretim, okuma, gözlem, düşünme ve hayal kurma ile doludur. Bilgi edinmenin üç temel yolu vardır. Söz, resim, basılmış metin yani okuma. Odyovizüel tekniklerinin gelişimi radyo, televizyon ve benzeriyle yazılı metin okuyarak öğrenimin sona ereceğini savunanlar vardır. Oysa yazılı metin okuma hala önemini sürdürmektedir. Çünkü odyovizüel yani görsel, işitsel araçların ve konuşmacının saatte ancak dokuz bin sözcük ritimle verebileceği bilgiyi işitme organı aracılığıyla alırken bir okuyucu görme duyusu ile saatte ortalama yirmi yedi bin sözcük okur. Bu artış hızı okuma teknikleri ve seçmeli okuma ile yani kişiye göre değişir, üç ile yirmi misli artabilir.
Diplomalı veya diplomasız hepimiz hayatımız boyunca çağın insanı olarak kalmak istiyorsak öğrenmeye, okumaya mecburuz. Zamanın çok kısıtlı olduğu çağımızda ilk başta okuma frenlerini kaldırarak ve çok hızlı okuma tekniklerini geliştirerek mevcut okuma hızımızın üstünde anlayarak okuyabilir ve bilgiye daha hızlı ulaşabiliriz. Şimdi e, grupları derecelere ayırarak aktarmaya çalıştım. Böyle bir tablo oluşturdum. İlkokullarda yetmiş seksen dakikada kelime okumak kötü, seksen bir doksan yedi orta derece, doksan sekiz yüz yirmi altı iyi, yüz yirmi yedi ve üzeri peki, yani çok iyi durum. Ortaokulda seksen beş doksan bir kötü, doksan iki yüz yirmi iki orta, yüz yirmi üç yüz kırk altı iyi iken yüz kırk yedi ve yukarısı pek iyi derecesindedir. Liselerde yüz yirmi bir ve yüz bir kötü, yüz yirmi iki yüz kırk altı orta, yüz kırk yedi yüz doksan iki iyi düzeydeyken yüz doksan üç ve üstü pek iyi derecesindedir. Üniversite öğrencisi yüz on altı ve yüz otuz bir kötü iken yüz otuz iki yüz elli iki orta, yüz elli üç yüz doksan altı iyi ve yüz doksan yedi ve yukarısı pek iyi derecededir. Üniversite mezunu bir kişi yüz elli dokuz yüz seksen kötü, yüz seksen bir yüz doksan dokuz orta derece, iki yüz iki yüz yirmi iyi iken iki yüz yirmi bir ve yukarısı pek iyi derecesindedir. Sesli okumanın hız sınırı nedir? Bir de ona bakalım. Okunması gereken yazıların çokluğu zamanın azlığı insanları daha hızlı okumak için bilimsel araştırma yapmaya yönlendirmiştir. Çok hızlı okuma bu çalışmalar sonucunda çıkmıştır. Okuma hızı, hızı bilimsel yöntemlerle yükseltilebilir. Çünkü okuma sanatı sanatın diğer dalları gibi insanların doğuştan sahip oldukları yeteneklere bağlı değildir. Üzerinde çalışma yapılırsa elde edilebilecek becerilerdir. Çok hızlı okuma çalışmalarıyla kazanılan davranışlar çerçeve içindedir. Yüzme, otomobil kullanımı, bisiklete binme gibi bir kere öğrenilince alışkanlık haline gelen, hatamız boyun, hayatımız boyunca sürüp gidecek olan eylemlerimizdendir. Çok hızlı okumanın faydaları nelerdir ona bakalım. Aynı okuma süresi içinde daha fazla okuma imkanı, daha çok zamana sahip olma, zaman tasarrufu, daha iyi anlama ve hatırlama, profesyonel iş hayatında ve okul hayatında başarılı olma, bilgi çağına gelişim hızına kolay ayak uydurabilme, karar ve verme becerisini arttırma, okuma hızını engelleyen, anlamayı azaltan frenler ve önleme, sesli okumada da okuma hızını konuşma hızı belirler. Göz okumada ise zihin algılama kapasitesi belirler. İki tür okuma vardır. Biri sesli okuma, diğeri sessiz okuma. Okuma işini ilkokul sıralarında nasıl öğrenmişsek öylece sürdürür gideriz. Okuma öğrenmek için çeşitli yöntemler analiz ve senteze dayanır ve buna göre adlandırılır. Sentetik yöntem, analitik yöntem ve karma yöntem olarak üç grup altında incelenir. Çok hızlı okuma analitik yönteme dayanır. Okuma frenlerinin oluşumuna izin vermez. Okumayı sentetik yöntemle öğrenenler de okuma frenleri daha çoktur. Analitik yöntem dili bildiğimizi kabul eder, zihnimizin bütünleri kavradığını, bütünler üzerinde düşündüğünü öngörür. Hayatımız boyunca ilkokulda öğrendiğimiz şekilde kelimeleri teker teker, harf harf, hece hece okuruz. Dudak kıpırtatarak, içimizden ses okuyarak, okuduklarımızı anlamış olsak bile sık sık tekrarlar yaparak çok yavaş okur hale geliriz. Yine bu yanlış teknikler yüzüne beynimiz yavaş düşünür.
Bu nedenle yüzünden beynimiz yavaş düşünür. Bu nedenle okuma frenlerini ilk önce kaldırıp atmamız gerekir. Okuma frenleri ve ortadan kaldırılması. Kelimeleri sesli okuma. Sesli okumada dudak ve ses tellerini titreterek okuma, hızlı okumayı engelleyen önemli frenlerden birisidir. İrademizi kullanarak seslendirmeyi ortadan kaldırmalıyız. Kelimeleri tek tek okuma. Gözü yoran, okumayı yavaşlatan, anlamayı azaltan bir okuma frenidir. Göz araştırmaları yaparak göz alanı genişletilmeli, grup okuma alışkanlığı edinilmelidir. Geri dönüş ve ayrıntılara takılma, önemli bir yeri kaçıracağını düşünme, sonucu geri dönüşler yapmak ve bu şekilde yaptığında çok bilgi edinebileceğini düşünmek. Bu kendimize güvensizlikten ileri gelebilir. Okuduğumuz yazının içeriğiyle ilgili aynı düşüncede olmamamızdan ileri gelebilir. İçerik ve yazıdaki dilin ağır gelmesinden olabilir. Sesli ve satır satır okumaktan ileri gelebilir. Pasif okuma nedir? Okuduğu yazıda ne aradığını bilmemek, ön okuma ile beyin okunacak yazıyı aktif hale getirilmelidir. Hızlı okursan anlayamam inancı bir şartlandırmadır ve bir an önce kurtulmak gerekir. Göz idmansızlığı, gözü sürat ve çabukluk kazandırıcı bir takım yardımcılarla eğitmek gerekir. Bilgi ve kültür düzeyi eksikliği, mümkün olduğunca dikkatli ve etkin okuma teknikleri ile bilgi ve kültür düzeyi altyapımızı geliştirme yoluna gitmeliyiz. Dil bilgisi ve kelime dağarcığı eksikliği, okuduğumuz yazıya yeterince dikkatimizi verememek, çok hızlı okumayı engelleyen diğer faktörler, gözün görme netliği, görülenlerin çabuk tanınması ve ayrımlaştırılması, zeka düzeyi, dil gelişimi. Ee, çok hızlı okumayı nasıl geliştireceğiz? Ona bakalım. Çok hızlı okumayı başarabilmek için okumayı bilmemiz yeter şarttır. İlk altı saat içerisinde okumanızda kayda değer gelişme olacak. on iki saat sonrasında da daha çok artacaktır. Göz sağlığınıza dikkat edin ve göz doktoruna mutlaka muayene olun. Günde iki saatinizi en az buna ayırın. Her yeni uygulama yaptığınız yöntemi bir önceki yöntemle bütünleştirerek çalışmalarınıza devam edin. Okuma metinlerinizi uygulamada kullanacağınız malzemeleri önceden hazırlayın. Çalışma masanız temiz ve düzenli olsun. Öncelikle okuma frenleri diye nitelendirdiğimiz kötü okuma, okuma alışkanlıklarını bir daha gelmeyecek şekilde ortadan kaldırın. Hızlı görme, geniş alan görme çalışmalarını en verimli yetenek düzeyine çıkarana kadar anlama kaygılarınızı bir yana bırakın. Yani hızlı okurum anlayamam düşüncesini ortadan kaldırarak önce hızlı okumaya çalışın. Başlangıçta az da olsa başarılarınızdan memnun olun. Kendinize güven duyun. Kendinize güven duymanız başarınızı artıracaktır. Anlama endişesi aklınızı sürekli engelleyebilir. Oysa siz bunu çalışmaları yaparken dikkatinizi üç ayrı yere yapabilirsiniz. Önce alışagelmiş okuma alışkanlığınızı bırakıp yeni okuma yöntemlerini uygulamak ve son olarak anlayarak okuma. Bazı uygulamalar zor gelebilir. Başa dönün ve uygulamaları yeniden çalışın. Başarıya ulaşana dek çalışmaları sürdürün. Günü gününe değişik tür yazılarda okuma alışkanlıkları yapın ve çizelgenize işleyin. Amacımız anlayarak hızlı okuma konusunda sizlere giriş bilgisini vermektir. Öncelikle yapabileceğiniz yanlış alışkanlıklardan kurtulmak olacaktır. İyi bir okuyucunun özellikleri nelerdir onlara bakalım. Göz sağlığına dikkat eder. Vücut durumunu ayarlar. Okumaya konsantre olur.
Dikkatini toparlar. Nefes durumunu tanır ve ayarlar. Sessiz okur. Okuduğu satır, cümleyi ve kelimeyi tekrar okumaz. Göz duruşlarını ayarlar. Her satırdaki kelimeleri tek tek değil grup halinde okur. Yani bu tek tek okumak da okuma hızınızı yavaşlatır. Grup halinde okumaya e, yaptıkça, yani e, yap, egzersizi çoğalttıkça e, tek tek değil grup halinde okumaya başlarsınız. Bunu zamanla kendinizde şahit olacaksınız. Satırlar okurken satır başlarına ilk ve son kelimelere dikkat eder. Satır sonunda ve başlarına bölünmüş kelimeler üzerinde göz duruşu yapmaz. Satırları bulanık görmek için gözleri yormaz. Hızlı görme egzersizlerini eksiksiz tamamlamış olur. Anlayışına etki eden olumsuz durumları ortadan kaldırır. Okumaktan zevk alır. Dakikada en az beş yüz kelime okur. Bu iki üç ay içerisinde hızlı okuma tekniklerine başladıktan sonra beş yüz kelime okumaya başlayabilirsiniz. Yani e, şu an iki yüz elli kelime okuyorsanız üç ay sonra beş yüz altı yüz kelimeye kadar çıkarabilirsiniz. Hızınızı okuduğunuz malzemeye göre ayarlar. Okurken dilinizi oynatmaz ve ses tellerini kullanmaz. Ayrıntıları hızlı okuyup geçer. Ana fikirleri yakalar. Okurken neyin için okuduğunu bilir. Kendi kendine okuma engelleri yaratmaz. Ayrıntılara takılmaz. Bu saatten sonra sizlerin de iyi bir okuyucu olacağınıza inanıyorum. Okumak beynin cilasıdır. Okumayan insanın beyni küflenen bir demirden farksızdır. Yüce Yaradan ne diyor? Oku. Evet. İkra. Oku diye emreden okudun mu diye sormaz mı? Şimdi e, okuma ile ilgili özdeyişler, önce kendi sözümden başlayalım. Ne kadar çok okursan ufkun o kadar açık, görüş açın o kadar geniş olur. Okumayı sevmek hayattaki can sıkıcı saatleri güzel saatlere değiştirmektir. Charles de Montesquieu. Az bilmek için çok okumak gerekir. Charles de Montesquieu. Okulda okudukları ile yetinenler yalnız bakıcılarıyla konuşabilen çocuklara benzer. Voltaire. Niye okuduğunu bilmeyen neden çalıştığını anlayamaz. Neden çalıştığını anlamayan da başarılı olamaz. Yine benim sözüm. Ulaşılmayacak hedef yoktur. Önemli olan hedeflere nasıl ulaşacağını bilmektir. Yine benim sözüm. Evet arkadaşlar, okuma etkinliğiyle ilgili e, aktaracaklarım da bunlar. Şimdiden hepinize kolay gelsin diyorum.